Görkem, mısır patlıyor bak, gördün mü? Bak bak, yüzüne patlar, çekil. Ah, mısır patladı, gördün mü?
Ay.
Aa, mısır patlatıyor annesi. Gördünüz mü?
Anne geri çıkar.
Pat pat yapıyor oğlum, yüzünüze gelir. Hayır bak şimdi bak. Aa, patlıyor. Nasıl patlıyor öyle Görkem? Bak bak bak. Aa. <laughs> Fırladı, gördün mü?
Anne açsana bir kere.
Anneciğim ama hayır, yüzünüze gelir. Dur dur dur, elin yanar Görkem dur.
Anne aç bir kere.
Görkem Görkem, pat pat pat. <laughs> Sıcak. <laughs> Çok sıcak. Al. Al. Al anneciğim.
Anne bir daha.
Al sen ye, yemedi. <laughs> Anneciğim hayır, açarsak patlar, yüzünüze gelir.
Aç.
Dur hayır anneciğim dur, düşer. Hayır indirme öyle. Bak şimdi bak.
Aç gene gelsin.
Aa, pat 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 yapıyor Görkem. <laughs> Pat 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 yapıyor oğlum. Nasıl yapıyor? Az kaldı. Dolmak üzere mısırımız. Sesi duyuyor musunuz? Pat pat pat.
Anne ben de açayım bir kere.
Pat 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 yap. At anneciğim tezgahın içine, o pis oldu. Görkem pat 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 pat. Aa, aa, gördün mü mısırları Görkem? Bir sürü mısır var bunun içinde.
Anne bunu.
Aa, kapatalım hemen, yüzümüze gelecek ya.
Tutmuşlar böyle.
Evet anneciğim, yüzümüze gelir. Evet.
Bak böyle.
Evet anneciğim.
Baba.
Pat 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 nasıl yapıyor oğlum? Evet anneciğim. Bak. Az kaldı.